Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte jungle diyorum. URF'ta Lee Sin oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Oyunumuz da başladı şimdi. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp yorumları açıp yorum atıp bildirimleri de açmayı unutmayın. Bakalım nasıl bir video olacak. Arkadaşlar dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Bunu bir kesebilir miyiz? Kesemeyiz. O kadar abartmayalım. Buna bir tane vuralım. Trade'imiz Word oldu açıkçası. Şuna bir tane daha vuralım. Onu kesebilirim de zorlamayacağım. Öldü bu da. Ah be. Öldü. GG. Güzel bir başlangıç yaptık. Güzel oldu bu. Bir base atalım. Birli Tiamat alacağım. Sonra çıkaralım öbürlerine. <clears throat> Uzun kılıçtan alalım. Bir tane iksirden. Geçelim lane'imize bir daha derken bot öldü mü? Yok. Ona ölmüş. Öldü. Bot kanser. Akali ölmedi mi lan? Hadi be. Tamam ben dalarım sana burada. Bu arada gene öldü o adam. Hadi be. <laughs> Çok iyiyim bu arada. Ya ben aslında iyi bir Lee Sin oyuncusu değilim. Ama oynamayı biliyorum. Öyle. İyi değilim ama oynamayı da biliyorum. Aslında orada oynamadım. Biraz oyunu bilerek davrandım. Aldım. Herkes öyle davransa alır zaten oyunu. Şu an bu şeyleri almaya çalışıyordum. Saçma yaptım orayı. Doğalım. Görüşürüz. Gerçi doğduk lan. Nasıl bir beynim vardı benim. Üstüne atladım bilerek. Ama döndü. Yo, dönmedi. Bıraksa bence dönerdi orada. Hemen buraları bir dönelim. Adam gelmeden. W'mizi açalım. Daha fazla URF videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya 65 like bekliyoruz. Şöyle of. Şöyle. Kanalımız gerçekten çok hızlı gidiyor. Şunu trade alıyorum. İşte ne trade ya? Plate. Plate aldık.
Bu da bir harekettir. Herkes biliyordur. Şu an kule altında durması çok saçma. 3 level, 4 level. Şimdi eşitlendik biraz. Şu an bir Q'm ölebilir. Yani tutturursam Q'm ölür. O tutmadı mı lan? Nasıl tutmadı o? Resmen bütün Q'larımı tutturdum. Hadi be. Bir tane Q tuttursam alacağım adamı da. Yemedim. Ben sana dalmam şu an. Şunu döndürmeyelim. Tamam, seni ben döndürmeyeceğim zaten. Bir dahaki Q'ma öldüm bu arada, onu da diyeyim. Dediğim gibi. Aa! Abi çok kötü oynadım. Neyse aldık. Lane'de görüşürüz arkadaşlar. Geldik lane'imize. Orayı biraz kötü oynadım. Açıkçası. Biraz kötü oynadım. Onun hakkını verebiliriz. Hadi be, tutsaydı iyi olurdu. Lan nasıl? Abi bir... Aa, iyi tuttu ya. Hep ileride oynayış şey yapıyorum. Çünkü adamdan çok öndeyim şu an. 6 olmadan önce onu iyi bir düşürmeye çalışıyorum. Çünkü 6 oldum mu o adam beni zorlayacak biliyorum. Evet, şu an onun olayı başlıyor. Bilerekten ona o ilk seviyelerde bilerekten üstüne oynuyordum. Çünkü herkes biliyordur Kassadin'in Urf'taki o ulti açtıktan sonraki saçmalığını. Ölme ölmüyor. Hasarı da çıkıyor aslında da. Güzel tuttum. Dalmayacağım ona. Gerek yok. Şöyle. Hop, dalmadım ona. Hop, bir daha tuttum. Lan. Bir atak kesebilirim onu. Tamam. Güzel.
Tuttu, öldüm. Aa! Ölmedi mi be? Ah iyi ya. Nice nice. Bizim takım da en efsane bu arada. Biz de inanılmaz gidiyoruz. Mid'deyiz. Adam kule altı oynuyor. Hala 4 kill'imiz var yani. Güzel gidiyoruz açıkçası. Lan! Çok saçma bir olay oldu orada. Herkes gördü. Aa! Lane'de görüşürüz ama çok korkuyorum Kassadin atlayacak diye. O yüzden devam ettiriyorum. Ölürsem hakkınızı yemeyeyim. Şu an ne düşünüyorum? Traktör alıyorum be. Gerek var ya. Gerek yok. Gerek var aslında. Aynen aynen. Traktörü alalım. Çünkü şu an fitlemiyoruz da. Şu an ne yapıyor bu adam? Çık. Çık buradan. Çıkar mısın? Ya geri zekalı ya. Ben mi tanklıyorum? Yok. Yeterli hasarım olduğunu biliyordum. O yüzden tık yaptım, öldü. Gelmese daha iyi bu arada. Ben daha beter ön geriye düşerim öyle çünkü. Ama takımda en çok kasan benim galiba. Öyle düşünüyorum. Düşündüğüm şey olmadı. La nasıl ya? Neyse öyle. Easy. Neyse yazmayalım, adamın soruna gider sonra, gerek yok adamı boş yere. Kasetim mi yok. Şu an ikisini de bir teklemem yok mu? Gördün mü Doge'u? Doge'u gördün mü? O sıçradaki detayı gördün mü? Lan Discord nasıl ötüyor? Ne alaka şu an Discord?
Hay senin ben ya. Doğalım, görüşüyoruz arkadaşlar. Doğduk arkadaşlar. Şimdi bu Kassadin'in oraya doğru atlayırım. Niye atlayıyorum? Atlayıyorum. Bizim takım iyiymiş ya. Ama onu ben almam lazım. Ama alamadım. Ya niye bastım Zhonya'nı? Güzel bir video oldu açıkçası. Biraz kısa sürdü. Siz eğlenin, daha iyi olur. Kısa daha iyi oluyor. Çünkü uzun oldu mu siz ister istemez uzunlar eğlendirmiyor. Ben çok montaj yapamadığım için çok öldüm burada. Sattım bildiğin. Niye sattım ben burada? Ne gerek vardı ya? Doğdum, görüşürüz arkadaşlar. Böyle mecbur atladım ama çok kötü bir yere atladım diyecektim. Onu atlayalım. Öcümü almam gerekiyor benim talondan. Ona bir Q bıraktım ama. Kestim bu arada talonu orada ben. Doğalım ya. Doğduk. Şimdi şuraya doğru atlamayı isteyeceğim de. Daha bizim takım çok iyi ya. Ben kastım diye düşünmüştüm de. Bizim takım da kasmış ya. Baksana. Ya Akali kasmamış. Kasmış da oynayamadıktan sonra kassan ne yazar, kasmasan. Beni ona tuttu ya. Bu adam zavallı. Sabahtan beri onu öldürüyor. Bu nasıl bir çöplük la? Ay senin ben ya. Ne kadar kötü oynadım be. Ya abi ne kadar kötü oynadım ya. İyicene batırdım ya. Tövbe ya. Ne gerek var satmaya, mallık. Ama bak şu an iyi atladım. Şu an bir onları kesmem gerekiyor. Bak adam base atıyor. Ona öyle bir şey yapmam gerekiyor ki. Şöyle mesela. Bak bunu kastettim. Böyle oynayınca her Lee Sin oyuncusu iyidir. Ya yerine iyi yapacaksın abi. Oyunla alakası yok oyunun. Oynadım mı? Oynadım mı? Ya da böyle Kaan olması gerekmiyor abi. Zamanında oynayınca zaten adam seni 1 milyon sanar ya.
1 milyon demeyeyim de diyelim sen 10K'sın. Kilidin bile açılmamış. Ama zamanında oynayabiliyorsun. Oyun bilgilerin var. Bu sefer zaten her türlü alma şansın oluyor. Öbür karakterlerde zaten yapıyorsun bu işlevi. Öbür karakterde de Q, E, R ile oynuyorsun. Bununla da aynı şeylerle oynuyorsun. Zamanını bilince zaten kendiliğinden geliyor. Bak mesela orada ben kötü oynadım. Çünkü zamanını bilmiyordum. Yapamadım. Ah, geberdim. Bu yani bu. Mal gibi daldım orada. Bekleseydim ya da şu Lux'a dalsaydım. Buradaydı galiba. Yok, Lux'a gidiyordum. Durup öbürüne dalsaydım aynı yere gelecekti. Hatta daha iyi olacaktı. Açgözlülük yaptık. Şu an niye oyuna girmiyor anlamadım. Girdi galiba. Gene çıktı. Heh, girdi. <clears throat> Dediğim gibi zamanını bilince her şey yoluna gidiyor zaten. Bizim takım iyi oynuyor zaten. O da bir şey. Şunu bekledim biraz. Alalım. Devam edelim. Dediğim gibi illa sizin 1 milyonunuz olacak diye bir şey yok. Ya da 300K'nız olacak diye bir şey yok. Zamanını bildiğiniz sürece zaten oyunu alıyorsunuz dediğim gibi. Dereceli de öyle. Takımınız kötü olabilir. Siz iyi olun, siz kötü olmayın yani. Ne gerek var gidip adamı flamelemeye. Adam kötü oynuyorsa kötü oynuyor. Sana ne, bırak. Reportla, reportlanıyorsa reportlansın. Olmuyorsa olmasın yani. Ne gerek var adamı flamelemeye. Bak mesela ben burada iyi oynadım. Adam zonyaladı. O da zamanı bildi. O da aldı oyunu yani burada. Burada iyi oynadıkları için aldılar. Dediğim gibi. Neyse doğalım. Görüşürüz. Şimdi dediğim zamanı bekleyin falan dedim ya. Akali gibi bir şampiyon. Urf'tayız. Lux doğru gibi adama ulti bırakıyor. Tuttu mu? Tabii ki de tutmaz. Q tuttur ya da adam sana dalıyor. Dalacak yani. Tam odaklanmış sana. Tam üstüne girecek. At ultiyi değer. Ama gidip de adama sen doğduğun gibi bırakırsan olmaz. Bak burada mesela ben de kötü oynadım gene. Şimdi de takıma yolladım. Takımım da halletti. Şu an dalamam oraya ama adam daldı. Çünkü yapması gereken o. Beni öldürdü. Benim şu an bir büyü direnci almam gerekiyor. Yani ruh gömleği iyi gider şu anda bana.
Kaysa iyi oynuyor cidden. Luci'de. Ben biraz sona doğru batırdım gerçekten. Satmış gibi oldum ama ben bilerekten yaptığım bir şey değildi. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bitti galiba oyun. Durdurmaya gerek yok. Kaysa vuruyor kaleye. Ama bitmesin ya. Lütfen ya. Bitirme ya. Neyse arkadaşlar. Bu video hem kısa hem de güzel oldu. İftara yakındı zaten. İftara arada kaç saat kalmış? 3,5 saat falan var. İftara yakın. Güzel. Oturup böyle izleyeceğiniz güzel bir video oldu benim için. URF'da hem de. Bay bay.